Söylesene burjuva güzeli, hayat mı acımasız, yoksa kader mi bu kadar sorumsuz? Ciğerime işlemiş cigaramın dumanı kadar kalamadım içimde. O içimi kararttı, sense hayatımı. İçme, içme diyorsun bana zararlıdır. Ula sensizlik bana çok mu yararlıdır? Hayata henüz erken yaşta atıldım. İşte o zaman bu hayatın kahpeliğini anladım. Her an uçuruma doğru gidiyorum işte, ne bileyim. Sen lüks yaşamın peşinde, ben umutlarımın. Senin gözün yükseklerde, benim gözüm sadece sende. Dedim ya güzelim, Bingöl çocuğuyum. Ben her yerdeyim, biz buralardayız. Meçhul bir yolcu gibi psikolojik bir delinin hiç olmadığı bir yerlerde kaybolmuşum. Kendimi arıyorum ayaz gecelerin sessiz semalarında, insanların öldüğü, yüreklerin köreldiği bu alemde. Ben her romanda başrol oynadım ama en çok kendi hikayemde yoruldum. Bazı filmlerde bir figüran gibi sessiz, bazen de bir aslan gibi korkusuz. Yoruldum, artık yoruldum. Hayat bana gülmedi anne. Gecelerim zindan, gündüzlerim iki gram esrar. Geçmişim hayal gibi ama o kadar da sitemkar. Ölümün korkusu beynimde dolanıyor. Esrar kokan sokaklarda kaybolmuşum. Her gün başka bir ben olmuşum. Gizemli heves gibi kalmışım. Anlamamışım bugünlere nasıl kalmışım. Sırtımda yaralar var, bökmüşüm. Gözlerim kanlı, kefenim sırtımda annem. Kimse elini uzatmadı bana annem. Duvarlar yıkıldı üstüme, hayallerim suya düştü annem. Ranzalar çok soğuk, ısıtmıyor senin kadar. Sızlıyorum ağlarcasına anne. Saçlarındaki aklar bile ağlıyor. Benden bu kadar. Dönüşü olmayan bir gemi ile rıhtıma gidiyorum. Yani yalnızlığıma. Sende kalsın sevgiler, güzellikler. Ama aklından çıkmasın o keşkeler. Bingöl on iki ve ben imparator. I love you. Hatan Serçivi.